Aha şimdi hava karardığında bütün kadronun hepsini Anadolu'ya çekeceğim. Ben de geleceğim. Öz abimi de çağıracağım. Öz abim de gelsin. Kim kimin anasını sikersin.
Darla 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 darla.
Şey,
altmış vuracağız bak, bekle gitme, geri gel geri gel. altmış aç. Vur. Ma yürü vur. Ma geri gel aç altmış vur.
Bot için on harcamak zorundaydım.
Hepsi öldü, vur koş. kırk beşe koş koş hazır.
İki iki.
Koş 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 altmış gelecek. Gel içine kadar yürü yürü altmışlarla koş.
Oğlum sen şu birlemeye versene seçiyor.
Vur. Vur altmış vur. Koş bir daha gel sola kırk beş. Vur iki tane.
Bitti vur.
Yolla. Sik arasını yolla.
Telex kalacak.
Tekle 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 tekle. Tekle Vitalex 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 Vitalex. altmış gelecek bak tekle tekle. Dal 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 üstüne dal. Çember al çember al çember al çember al altmış. Kafana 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 dara doğru vur altmış. Hemen F R kırk beş sol dibe sol dibe gel F R kırk beş sol dibe ikiliye vur.
Vitalex Vitalex Zeyn arkanda arkanda Vitalex arkanda Vitalex.
Bitti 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 bitti. Erkek
Sağda
Tekle dara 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 kestim ben.
Tekle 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 tekle.
Daha benim kafama göre.
altmış vur sen altmış altmış hazır geldiği gibi vur şimdi.
Benim kafam.
Dara kaçanı tekle, dara kaçanı tekle on sekiz.
Sağa kaçtı bir tane.
Bir erkek kes, erkek kes.
Sağa iste, iste, sağ.
Erkek kes, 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 kes.
Staff'a gir, Vitalex'e staff'a gir.
Dara koş, dara koş. Tamam kes orayı, dara gel sonra, dara gel, dara gelin, dara gel. Ayşe yük kafanı. Ayşe, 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 F R kırk beş vur kanka. Buradakiler dara doğru altmışlarla gel yaklaş.
Sağ dön bizimkiler,
Yürü yürü gel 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 gel.
Sen de geçersiz umarım ayıplanırsın. Kilo yoksa ben terazi kuramam. Akılsız adamlara ben kendimi yoramam. Sana gerçekleri anlatmak isterdim ama valla köpeklerle muhatap olamam. on altıda mahallede birçok suça tanık ol. Hakkımda bilinen emin ol birçok şey asılsız. on dokuzda ağır ceza mahkemesi.
Hemen aldım yakamozu.
Üçü aldım ben.
Alacağım, çık geri çık geri çık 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 geri gel. dört kırk beş vur. Ice vur dara doğru. Ice vur dara doğru. Ice vur. Ice vur.
Devam et, alacağım ben onu. Devam et sen durma.
Gel otuz üçte otuz üçte otuz üçte otuz üçte abi. otuz üçte altmış vuracağız direkt. Korkmaz. Geri gel geri gel. altmış aç dara vur. Hepsi öldü vur. Koş kanka F R kırk beşi yürü. F R kırk beş geliyor. Yaklaş bir tane hazır. Vur. iki de vur ileri doğru. Hızlı vur. ikiyi de vur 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 vur. iki de vur. İleri doğru ileri doğru ileri doğru ileri doğru. İleri doğru altmış gelecek. Staplayarak yürü. Staplayarak yürü. Direkt altmış geldiği gibi staplayarak yürü. dört saniye var hazır. altmış. Vur kanka. Hepsi ölür vurdursan.
Bitti.
Ananın amcı seni. Yallah orospu çocuğu sana.